Genel sekreter şunu yapabilir. Rum tarafı olarak sen diyorsun ki zemin federasyon olmalıdır. Ne yapacaksın, ne açılım yapacaksın Kıbrıslı Türkleri ikna etmek için federasyon zemininde seninle müzakere etsinler? Bugüne kadar söylenen söylendi. İşte mal iadesi, toprak, o, bu, garantiler vesaire.
E, eski şeylere geri dönecek gene. Gene.
Yani sen yeni bir açılım yapabilir misin? Karşındakini de ikna etmek zorundasın bir müzakerenin başlaması için. Kıbrıs Türk tarafı seninle bir federal zeminde müzakereye başlasın diye ne açılım yapacaksın diye bence bunu ortaya koyması gerekir o zeminde müzakerenin olabilmesi için. Kıbrıs Türk tarafına da soracak bence. Sorması da gerekir zaten.
Sen ne yapacaksın?
Sen, senin muhatabın, potansiyel ortağın sana diyor ki ben iki devlet görüşmem ya seninle. Ne söyleyeceksin kendine görüşsün seninle iki devleti? Mesela şunu söyleyebiliyor musun? Diyebiliyor musun ki federasyon görüştüğümüze bu kadar zamandır. Geleneksel olarak sen yüzde bu kadar toprak alırdın. Yüzde bu kadar mülkün iadesini verirdin bana. Ama şimdi ben seninle iki devleti görüşeceksem bana daha fazla toprak verecek miyim? Bana daha fazla mülk iadesi verecek mi? Garantilerine ilgili daha fazla bir şey, daha farklı bir şey konuşabilecek miyiz gibi. Sen Kıbrıs Türk tarafı olarak bu açılım mesajını verirsen o zaman bir yerde kafalarda ışıklar yanar.